Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bazen şunu düşünürüz. Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var? Halbuki Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde Samet olduğunu İhlas suresinde ifade etmiş. Allah Samet'tir. Kainatta bulunan hiçbir şeye muhtaç değil, bilakis bütün kainat kendisine muhtaçtır. Düşünün ki bir doktora gidiyorsunuz. Doktor hastalığınızı teşhis ediyor, size bazı tavsiyelerde bulunuyor. Diyor ki şu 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 gıdaları kullanmayacaksın, şu şu gıdaları düzenli bir şekilde kullanacaksın. Bir de sana yazdığım reçeteyi düzenli bir şekilde bu ilaçları ne yapacaksın? Alacaksın. Eğer kullanmazsan sen zarar edersin. İşte midendeki yara kansere dönüşebilir. Kişi bu endişeyle gider birkaç tane saat kurar, annesine babasına bana hatırlatın der, arkadaşlarına aynı şekilde bana mutlaka bunu hatırlatın yoksa benim ciddi manada öyle e, hayatımda bir hastalık olabilir ve ölebilirim. Yani altmış senelik bir hayat için bu kadar endişe eden bu kişi, bir de diğer yönüyle düşünelim. Cenab-ı Hak kalbimizin, ruhumuzun, aklımızın, bütün latifelerimizin, hatta bedenimizin ne olduğunu iyi biliyor. Hastalığı teşhis etmiş. Aslında bize şunu diyor. Tüm kainat hastanesi sahibi olan Allah. Şu şu haramlarıma girmeyeceksin. Şu şu haramlara tenezzül etmeyeceksin. Helal dairede iktifa edeceksin ve sana Kur'an reçetesine yazdığım o ilaçları düzenli bir şekilde alacaksın. Bunlardan bir tanesi de beş vakit namazdır. Eğer kullanmazsan sadece dünya hayatı değil, milyonlar senelik ebedi hayatın mahvolur. Hasta olursun, kendi elinle kendini yok etmiş olursun, mahvetmiş olursun. Şimdi doktora senin ne ihtiyacın var ki bana bu ilaçları yazdın diyemeyen hasta, bütün kainatın sahibine karşı senin ne ihtiyacın var ki bana namazı emrettin, zekatı farz kıldın, orucu zorunlu kıldın demeye nasıl kendisinde cesaret buluyor? Bunu kendimize sormamız lazım. Cenab-ı Hakk'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Cesedi insan nasıl ki havaya, suya ve gıdaya muhtaç ise ruhu insan da namaza muhtaçtır. Namaz bizim manevi gıdamızdır. Bundan dolayı beş vakit namazımızı ve diğer ibadetlerimizi yapıp günahlardan çekinerek aslında Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat ettiğimiz zaman en başta kendimize faydamız oluyor. Uhrevi bir azık biriktirmiş oluyoruz ve her şeyden önemlisi Allah'ın emirlerine itaat etmiş oluyoruz. Onun rızası Ancak bu yoldan geçer. Cenab-ı Hak razı olduktan sonra hem dünya saadeti hem uhrevi bir saadet Allah'ın izniyle bizi bekliyor. Cenab-ı Hak bu saadeti yakalayanlardan eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.